Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz kuzenlerime bakacağız. Bu küçük kuzenim. 90 gün buradalar. Şimdi anne diye ağlıyorsun değil mi? Gel bir tane öpeyim. Ah, öptüm. Hadi git anneye. Hadi. Anneye gidiyor. Arkadaşlar, bu da Nisa. Nisa, kapat donunu. <laughs> Arkadaşlar, burada da bir şey içiyor. Ne içiyor? Bir meyve suyu içiyor. Annesi verdi galiba. <laughs> Nisa bu da değil mi Nisa? Arkadaşlar, bu arada Nisa'yı öpmek istiyorum. Bir türlü öpemiyorum. Çünkü öptürmüyor kendini. Öptüm, bana ne? Öptüm. Bu sefer öptüm. Bu da Alara. Geçmişten kalma Alara. <laughs> Bunu da öpmeyi seviyorum. Bunu ısırmayı seviyorum. Au. Ah, çok güzel ısırdım. O donunu kapat dedim sana. Sen ne içiyorsun bu arada? Sen ne içiyorsun? Arkadaşlar, gizli geliyorum ve öpüyorum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz kısa olacak. O yüzden çok özür dilerim. Sadece kuzenlerimi tanıttım. Şurayı başka bir videoda gene tanıtırım arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kuzenlerimi beğendiyseniz like atın. Alara'yı da sevdiyseniz, zaten seviyor olabilirsiniz belki. Alara'yı sevdiyseniz de abone olun. Sizleri seviyoruz.